Gel ver bana. Gel getir. Gel. Şöyle yan yana dur bakayım.
Ama yavaş gidelim.
Sağlık için yürüyelim. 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 Bizler İsmet İnönü İlkokulu olarak okullarda obezite ile mücadelede yeterli ve dengeli beslenme ve düzenli fiziksel aktivite alışkanlığının kazandırılması başlığı kapsamında beslenme dostu okul projesi ile okullarda sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam konularında duyarlılığın arttırılması ve bu konuda yapılan iyi uygulamaların desteklenmesi ile okul sağlığının daha iyi düzeylere çıkarılması amacıyla bugün bu yürüyüşü düzenlemiş bulunmaktayız. Bugünkü etkinliğimizin amacı sağlıklı yaşam için hareketin önemine dikkat çekmek ve Bafra genelinde farkındalık oluşturmak. Hepiniz sağlıklı, hareketli ve mutlu bir ömür dilerim.
Evet. Tersine. İkisi birden. Çevir arkadan öne doğru. Tersini yapıyoruz.
Adım Gül Yiğit, İsmet İnönü İlkokulu Müdür Yardımcısı. Bafra İsmet İnönü İlkokulu olarak Beslenme Dostu Okul Projesi'ni yürütmekteyiz. Bu proje kapsamında sağlıklı yaşam için harekete dikkat çekmek istiyoruz. Okul olarak bütün sınıflarımızın ve velilerimizin katılımıyla Bafra'nın en işlek yerlerinde böyle bir farkındalık oluşturmak istedik. Daha öncesinde öğrencilerimizi bilinçlendirmek için çeşitli yazılar verdik, çalışmalar yaptık. Onlar da çeşitli pankartlar hazırladı, araştırmalar yaptı. Bizim buradaki etkinliğimizin en büyük amacı insanların hareketle sağlığa kavuşacaklarına dikkat çekmek ve okul, okul olarak buna dikkat, bütün Bafra'yı e, dikkatini çekmek, farkındalık oluşturmak. Bu tür çalışmalarımız inşallah seneye de devam edecek.